İsra. Ya men esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsa'llezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Ya men tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel arzu ve men fihin. Ya men fazzale ba'den nebiyyine ala ba'din ve ata Davude zebura. Ya men karrama beni Adem'e ve hamalehum fil berri vel bahri ve razakahum minet tayyibati ve fazzalehum ala kethirin mimmen halakahu tafzila. Ya men yeb'athu Muhammeden aleyhissalatu vesselamu yevmel kıyameti makamen mahmuda. Ya men enzele minel Kur'ani ma huve şifâ'u ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidi zalimune illa hasara. Ya men lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbira. Ey kendisine ayetlerinden bir kısmını göstermek için kulunu Muhammed'i aleyhissalatu vesselam bir gece Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya gece yürüyüşü ile götüren, ey yedi gök ile yer ve bunlarda bulunan herkes kendisini zikreden, ey peygamberlerin bazısını bazısına üstün kılan, Hazreti Davud'a Zebur'u veren, ey Ademoğullarını şerefli kılan, onları karada ve denizde çeşitli nakil vasıtaları üzerinde taşıyan, onları temiz şeylerden rızıklandıran ve onları yarattıklarının birçoğuna üstün kılan ey Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı umum ümmetine edeceği şefaat-ı kübrasına işaret eden makamı Mahmud'a mazhar kılan, ey Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet indiren, zalimlerin de yalnızca hüsranını artıran, ey çocuk edinmemiş olan, hem hakimiyet ve saltanatında hiçbir ortağı olmayan, acizlikten münezzeh olduğundan dolayı hiçbir yardımcısı olmayan, kendisini tekbir getirerek yüceltmemiz gereken.